Kapıyı kapatalım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar gelmiş. Videomu açmışım. Herkese merhaba arkadaşlar. Hemen videonun girişini yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte nasıl, bakın kendi profilime, Allah yere kırdım. Ben yaparım. Tamam sen yap. Yaptım. Bakın arkadaşlar, arkadaşımın da yüzü böyle. Benim de yüzüm değişik değil mi? Bakın benim yüzüme. Hep bunu bilmediğimiz birçok kişi vardır. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. İlk önce arkadaşlar böyle bir şey karşınıza çıkacak. Ve arkadaşlar ama bu Minecraft P özelliğinde. Yani Minecraft'ta da olabilir. Minecraft P özelliğinde değilmiş de. Yeni öğrendim de. Şey arkadaşlar. İlk önce internetinizi açıyorsunuz ama oturum açmayacağız. Ve buradaki ayarlar kısmına geliyorsunuz. Ayarlar kısmına geldikten sonra bakın arkadaşlar kumanda diyorsunuz. Yani sizin oynamanız şekli değil. En alta geliyorsunuz. Ve varsayılan ayarlar gördüğünüz gibi oraya tıklıyorsunuz. Ayarları gerçekten sıfır istiyor musunuz? Evet diyorsunuz. Ve ondan sonra gidiyorsunuz profile, profile, profile. Bunu yaptıktan sonra profile gidiyorsunuz. Ama özellikle dünyadan çıkmanız lazım. Ondan sonra gördüğünüz gibi profile gidiyoruz. Ama internetiniz açık olması lazım. İnternetim açık mı? Evet açık. Profile tıklıyoruz. Ve bakın diğer kısmına geçelim. Ve bakın burada karakteri düzenle diyor. Karakteri düzenleye tıklıyoruz. Ve tövde diyor. Tövdeye tıklıyoruz. Tabana tıklıyoruz. Şimdi biraz bekleyelim. İnternetimiz ağır çekiyor. Mesela böyle yaparız. Böyle yapabiliriz. Bunu yapmamak için de böyle yapıyorsunuz. Ben sakallı yaptım. Sakallı sakallı. Sakallı daha hoş değil mi ya? Ana döndü he. Sakallı daha hoş değil mi ya? Çıkıyoruz ve burada saç diyoruz. Gördüğünüz gibi saç. Saçı görüyorsunuz zaten. Saç yazıyor. Saça tıklıyorsunuz. Ahaha! Kız saçına bak. Erkek saçı var arkadaşlar. Bakın mesela bu. Bunu alamazsınız arkadaşlar. Paranız yetmiyor. Yok istiyorum. Keltoş. Keltoş babana koş. Gözleri geliyoruz. Gözler. Biraz bekliyoruz.
Bekleyelim. Bakın tek tepe göz bile olduk. Bakın tepe gözümüze tepe göz olduk. Böyle maviş maviş gözler. Ve bunun nasıl rengini değiştirebiliriz? Şuradaki butona tıklıyoruz. Ve bakın gözünü beyaz yaptım. Gözünü sarı yaptım. Gözünü pembe yaptım. Kaşarlar mı? Kaşarlar. Ben yok istiyorum. Gözüm yok lan. Gözüm yoktu. Gözler. Ondan sonra ağza tıklıyoruz. Ağza da geçelim. Bakalım. <laughs> Böyle ağızlar da var. Ben bir ağızlar yapmak istiyorum. Ağızdan sonra sakal. Sakal, sakal. Sakal Hacı Baba gibi olmuş. Baksanıza. Arkadaşlar bunu almak istiyorsanız bakın şurada al butonu var. Al butonuna tıklıyorsunuz. Ve satın alma işlemleri sürüyor. Ve az önce şunu satın aldığınız cücük sakal. Cücük sakal mı? Ha, cücük sakalmış. Şöyle bir sakal da var. Böyle bir sakal yapak. Böyle bir sakal yaptım. Sakaldan sonra kollar. Arkadaşlar bunların bazılarını alamıyorsunuz. Mesela bunu alabilirsiniz. Ben bunu aldım. Diğer sağ koldan bunu aldım. İkisini aynı yaptım. Bacaklar. Bacaklara gelelim. Bacağımı bunu yaptım. Diğer bacağımı da bunu yaptım. Ondan sonra bacaklardan sonra beden. Bedene gidiyorsunuz. Bakın elleriniz küçük oluyor. Kendiniz küçücük oluyorsunuz. Kendiniz 1 metre oluyorsunuz. Kendiniz orta oluyorsunuz. Böyle küçük boy. Bakın. Sameller. Samıl. Medium. Tarl. Böyle kendimi böyle küçük yapmak istiyorum. Ve bedenden sonra burada tarz diyoruz. Tarza tıklıyoruz. Ve en üste geliyoruz. Bakın burada üst var. Üste tıklıyoruz. Bakın üstümüz değişiyor. Dur bakın. Kızlar için de var mesela. Şu. Kızlar için değil. Bak bu. Bir sürü var ama bazılarını da alamıyoruz. Mesela bunu. Ablanız alabilir. Bu. Oho. Bu. Tam isabet. <laughs> Böyle yapıyorsunuz. Üstünüz yok olmaz. Yok olamaz. Şöyle yapalım. Üstümüzü üst alt. Alta tıkladık. Altımızla. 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 Altımız ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Hoppa bu alt koş.
Alttan sonra dış giyimi tıklıyoruz. Dış giyim. Ondan sonra geliyoruz buraya. Bakın arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz mesela. Ben onu yapmıştım. Şunu yaptım. Ne eşya seçilmedi, ben de biliyorum. Bunu yaptım. Bunu çıkardım. Ya da böyle olsun. Dış giyim. Başlık. Bak başlık çok önemli. Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın. Ben şey yapmıştım. Dur gidelim bakalım. Gel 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 gel. Hangisini yapmıştım ya ben? Benimkimi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç yok olsun. Başlıktan sonra eldiven. Eldiven. Eldiven çok lazım olur. Çok lazım eden bir şey. Şöyle gelelim, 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 gelelim. Hangisi var? Eldivenlerimiz burada. Şu var. Güzel ha. Tam tarzıma uydu. Eldivenden sonra ayakkabı arkadaşlar. Mesela böyle bekleyelim. Geldi. Ayakkabı, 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 ayakkabılar. Bir sürü var yani ayakkabılar. Şu para. Biraz daha orta gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela bu ayakkabı da var. Ayakkabıya bak. Yok. Günlük spor ayakkabısı. Ayakkabı yüz eşyası. Yüz eşyamız ne olsun ki? Gidek gidek gel gidek. Yok. Olmaz. Yüz eşyası, sırt eşyası. Ana, sırt eşyası. Ah. Sırt eşyasına geldikten sonra mesela ben neyi seçmiştim? Şurada hani vardı ya. Bunu seçmiştim. Bakın arkama. Gördüğünüz gibi bu da var. Arkadaşınız seçebilir. Mesela ben bunu seçtim. Sırt eşyasından sonra bitti arkadaşlar. Ve karakteri oluşturmak için karakter oluşturuldu diyor. Şuraya tıklıyorsunuz. Ve karakter kaydedildi diyor. Ondan sonra paketlerime tıklıyorsunuz. Bakın paketlerim. Paketlerime tıklıyorsunuz. Böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. İnternet bağlantınızı kontrol edebilir misiniz? İnternet çok çıkmıyor ya.
Oturum açmayacaksınız. Buraya. Lan niye yazamıyorum? Ha. Aramalara gir. Şey biraz bekleyelim. Ya ara ara. Heh. Bakın. Burada ücretsizler de var. Şöyle biraz alta gelelim. Ücretsizler. Ücretsiz yazalım. Ücretsiz. Ücretsiz yazdık. Ve aradık. Bunlar çıktı. Ücretsizi buradan bulup indirebilirsiniz. Ama ilk öncelikle karakteri düzenlemek için buraya İbrahim yazıyorsunuz ve arıyorsunuz. Aradıktan sonra buraya geleceksiniz arkadaşlar. Buraya gelmek için bakın şurası var. Şuraya tıklıyorsunuz. Ve ondan sonra burada bakın A'dan Z'ye açık. Onu kapatıyorsunuz. Neden kapamıyor lan? Ha. Onu kapatıyorsunuz. Kapatmıyorsunuz. Ne yüksekten düşüğe. Aynen. Yüksekten düşüğe yapıyorsunuz. Ya da ücretsiz ücretsiz. He. Şöyle ilgili düzeye basıyorsunuz. Ne? Ah İbrahim için sonuç yok, başka bir ifade deneyin diyecek. Ve şuraya tıklıyorsunuz. Paketlerin türüne tıklıyorsunuz. Dış görünüşüne tıklıyorsunuz. Ve buradan çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Ve buradan da çıkıyorsunuz, buradan da çıkıyorsunuz, buradan da çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye. Şöyle köyümüze gelelim. Adana'ya gel gidelim. Şalban'dan gel gidelim. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. Yoksa olmaz. Gördüğünüz gibi yaptıklarımı gördünüz. Bunlar yaptıktan sonra zaten oluşuyorlar.
Tamam anladım demeyin. Ben bunu videonun sonunda diyorum. Ve bay bay yapıyoruz. Ve görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Dur arkadaşlar, ben de bay bay diyeceğim. Bye. Bay bay. Dur ben de bay bay diyeyim, bay bay diyeyim. Sen eski haline gel. Ve bay bay. Ve bay bay, gördüğünüz gibi üstümü değiştirdim. Sen de değiştir. Ben de mi değiştireyim? Tamam, değiştiriyorum. Bunu yaptım. Güzel oldu mu? Güzel oldu. Bay bay. Bay bay.